Ensatek Çözüm Stüdyosu'ndan tekrar selamlar. Bu sefer mobil bir notebook bilgisayarda işlemci overclock'u fiziksel olarak müdahale ile nasıl gerçekleştirilir onu deneyeceğiz. Burada Centrino serisi Pentium Dothan mobil bir işlemcimiz var. TDP'si yaklaşık 25-30 Watt arası değişiyor. 400 MHz frontside bus efektif frekansa sahip. Tabii ki bu 400 MHz'in temel olarak çalıştığı değerse 100 MHz. Ve bu 100 MHz'i 133'e çıkartabilirsek bu işlemci 533 FSB'de çalışıyor olacak. Şu anda 1.6 GHz'de, yani 400'ün 4 katında. Çünkü çarpanı 4. CPU ratio bu işlemcide 4. Ratio'yu değiştiremediğimiz için frontside bus'ı değiştireceğiz ve 533 MHz'e çıkartabilirsek 533 çarpı 4 olarak çalışacak. Bu da yaklaşık 2.2 GHz gibi bir şey yapmakta. 915 chipset'e sahip mobil bir grafik çözümü yine bu Kuzey Köprüsü'nün içerisinde barınıyor. DDR400 bellekler mevcut ama Yonga seti DDR2 533 desteğine de sahip. Ama buna rağmen bu iki tane bellek dual channel çalışmıyor, tek kanal çalışıyorlar. Bu da performansı düşürüyor tabii. Ama öyle çok hissedilir bir performans düşüklüğü tabii ki bu sistemdeki donanımla anlaşılamıyor. Çünkü grafik belleği paylaşımlı ve grafik işlemcisi de paylaşımlı. Yani harici bir grafik birimi bulunmamakta. Şimdi bu masaüstü ekranını ekranınıza vererek sistemi bir de yakından tanıyalım. Sistem gördüğünüz gibi bellek bus 166'dan 333 MHz üzerinde çalışıyor. Güç tasarrufu ile bu değer de değişiyor. Ve CPU FSB'nin 100 MHz olduğunu görüyoruz. Yapacağımız pin modlaması eğer çalışırsa burayı 133 MHz'e çıkartacak. Ve işlemcimizi 2 GHz'in üzerinde overclocklanmış bir şekilde kullanacağız. Tabi bunu yaparken termal macun yenilemesi de sağlamamız gerekecek. Sıcaklık bilgisine baktığımızda 55 derece yüksüz durumda söyleyebiliriz. Gerçi yine hafiften bir yük var. Ama ağır bir yük değil. Stabilite testi kadar ağır bir yük değil en azından. Eğer şurada FPU'yu seçersek ki sistem aslında yükte, gördüğünüz gibi işlemci kullanılıyor ama bu aşırı bir güç tüketimi sağlamıyor. Özellikle işlemcinin kendi kimliğine bakarsak gördüğünüz gibi Dothan serisi 21 wattlık ve maksimum 28 wattlık bir tüketimi var. Biz bunu hız aşırtmayla 35 watt'a belki taş çatlasın çıkartabiliriz. Gördüğünüz gibi 725 model bir işlemci. Bu hız aşırtılabilir işlemcilerde bu şekilde son rakamı 5 olan işlemciler 735, 745, 715 tarzı işlemcilerin hız aşırtılabilme potansiyeli bu yöntemle mevcut. Farenin teklediğini görebiliyorsunuz. 400 FSB sistemin kasılmasını daha da kolaylaştırıyor. Yükte 67 derece görebiliyoruz. Throttling olmaması güzel. Zaten bu eski işlemcilerde throttling kapasitesi çok gelişmiş sayılmaz. Bu yüzden hız aşırtmaya olanak tanıyacağını düşünüyoruz. Ve işlemcinin 64 dereceye çıktığını görmekteyiz. Şimdi sistemi kapatalım ve bu işi nasıl yapacağımıza bakalım. İşlemci soğutucumuzu sökebilmek için önce fanı sökmeliyiz. Evet. Burada gördüğünüz gibi medikal olarak kullanılan yaraların örtülmesinde etkili bir bez yer almakta. Görevi ise tozları filtrelemek. Yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi bilgisayarımızın kullanım ömrünü uzattığı gibi burada daha az toz birikmesini sağlıyor. Şimdi işlemciyi sökelim.
Gördüğünüz gibi eski macun artık temizlenecek ve soğutucu blokta ısınmış. Çok da sıcak değil. Ve işlemci. Düz tornavida yardımıyla kilidi açma yönünde çeviriyoruz ve kendisi yarım tur hareket ediyor. Ardından çipi çıkartabiliriz. Okumanız için yaklaştırdığımızda hemen şurada 1600 MHz /2 MB cache değeri yer alıyor. FSB miktarı ise belirtilmemiş. Yeni versiyonlarda ise yazıyor. 533 falan yazıyor. /533 /400 gibi ama bunda o etiket yok. Macunları temizleyelim ve burada yapmamız gereken bir pin modifikasyonu var. İşlemci soketini yakından görmekteyiz. Burası köşe çentik. Buradan 1, 2 ve 3. Satır, yani şu sütunda daha doğrusu 15. ve 16 numaralı pinleri birbirine kısa devre yapmamız gerekiyor. Bunun için ince bir bakır tel kullanacağız. Böyle bir atıl kablodan adetli bir tel keseceğim. Sanırım 4-5 milim yeterli. Şöyle. Işık yansımalarıyla görebilirseniz parmağımın ucunda. Bunu cımbızla büküp deliğin içine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi iletkenleri yerine koyduk. Bakalım doğru saymış mıyız? Evet, şu anda 15 ve 16 numaralı pinlerde yer almaktalar. Önce işlemciyi yerine oturtalım ve ardından macun yenilemesi yapacağız. Bu işlem 533 MHz olan diğer modellerde işe yaramamakta. Sözde iletkenliği 4,5 watt metre Kelvin olan Japon üretimi bir termal pasta kullanacağız. Aslında oldukça eski bir malzeme.
Macunu sürdük. Şimdi soğutucuyu takalım. İlk başta çapraz vidalarla konumu doğruluyoruz. Ve ardından hepsini eşit miktarda sıkıp montajı tamamlıyoruz. Sistem zaten batarya ile çalışmıyor. Bataryası yok. Adaptörle bağlı. Bu yüzden güç sarfiyatı konusunda bir sıkıntı çekmeyeceğiz. Güç adaptörünün watt değeri 60-65 watt arası. 90 da olabilir. Genelde batarya boş ve sistem tam yükteymiş gibi bir adaptör gücü belirlenir ki aksilik yaşanmadan tüm yüklerin altından kalkabilsin güç adaptörleri. Şu anda bizde batarya olmadığı için adaptörün tüm gücünü işlemciye isterse 50 watt bile olsa yetecek kadar kullanabileceğiz. 18,5 volt gerekiyor ve 18,5 voltta 50 watt çekebilmek için de yaklaşık 2,5 amper falan gerek. Evet, montajımız bitti. Şimdi görüntü alma zamanı. Sistem açıldı. Gördüğünüz gibi BIOS'un bilgi ekranındayız. System Information menüsünde 2133 MHz'lik işlemci değerimizi gördük. Harika. Şu anda hem 533 MHz'lik frontside bus hızıyla bellek performansımızda da artışlar söz konusu olacaktır. 40.000 IDE Notebook hard diski kullanılan sistemde tabii ki Windows 7 XP'ye nazaran daha yavaş açılmakta. Herhangi bir hard disk hızlandırma, yüksek cluster kullanılmıyor. O konuda ilgili bir videoyu da açılan karttan ulaşabilirsiniz. Windows'u daha performanslı kullanabilmek üzere. Sistem açıldıktan sonra masaüstü kaydına da geçiyor olacağız. Dizüstü bilgisayar böyle bir güç ayarlı adaptöre bağlı ve burada yüke bağlı olarak ufak bir voltaj değişikliği görebiliriz. Şu anda sistem tam olarak yükte değil. Ekran kaydını performanslı bir bilgisayardan uzak bağlantı yaparak gerçekleştirmekteyiz ve gördüğünüz üzere 2.13 GHz'lik işlemci hızımız karşımızda yer almakta. Gayet güzel ve başarılı bir çalışma oldu.
Pentium M725 işlemci %32 olarak overclocklandı şu anda. Güzel bir değer oldu. Gördüğünüz gibi güç tasarrufunda veya throttling'de hız düşürerek tekrar artış gerçekleştirebiliyor. Şöyle bir cache testi gerçekleştirelim. Tabii bunu bir taraftan uzak masaüstüyle görüntüyü aktarırken gerçekleştirdiğimizde değerlerde düşüş olabilir. Single Channel DDR 333 görmektesiniz. Keşke dual çalışsa. Belleklerin SPD değerleri eşit olmasına rağmen CL değerleri ama maalesef çift kanal çalışmıyor. Gecikmenin 150 nanosaniyeden 137'ye gerilediğini görüyoruz. Yani bir performans artışı olmuş. Orijinal 100 MHz yazmasına rağmen işlemcinin 133 MHz'de çalıştığını göstermekte. Ve güç adaptörümüzde sadece 0.2 volt 18.3'e düşüş oldu. Bu güç adaptörü 3 amperlik bir güç adaptörüydü. Yani 20 voltta 60 watt. Sıcaklık değerlerine bakalım. Throttling olmuyorsa harika. Burada aslında kullanılan işlemci hızının avantajı var. 1.6 GHz overclock konusunda çok daha uyumlu bir işlemci. Tabii ki onun üzerindeki diğer modelleri de denemek lazım. Ama elimizdeki mevcut işlemciyle başarılı bir overclock gerçekleştirdik. Hızı 1.8 olan bir işlemci 600 MHz kadar artış gerçekleştiriyor. Bu 2.5 GHz bandına yaklaşması overclock'un başarısız olma ihtimalini de arttırmakta. %33'ten %35'e, %45'e, belki %50'ye kadar çıkabilen model işlemciler bulunabilmekte. Tabi bu durumda artan frekans ve bunun bağlamında veremediğimiz voltaj, çünkü BIOS'ta voltaj verme opsiyonu bulunmuyor. Bu yüzden daha yüksek potansiyelde overclock çıkabilen bir işlemciyi bu mobil bilgisayarda kullanıp overclock'ta başarısız olma şansımız var. Ama şu an kullandığımız 1.6'lık işlemci problemsiz bir şekilde 70 derecede gördüğünüz üzere bu yükün üstesinden kalkabiliyor. Video driver Intel zaten. Intel'den GPU testini yapabilecek bir performans da bekleyemeyiz. 71 derece. Klavye kapağının açılmasıyla sıcaklık düşüyor. Yukarıdaki klavye işlemci fanını örttüğü için haliyle bir anda serinlik ve ısınma farkı oluşabiliyor. Klavyeyi tamamen bastırıp kapatırsak Fan gürültüsü bir miktar daha arttı. Çünkü 75 dereceyi zorluyoruz ama gördüğünüz gibi throttling değeri yok. Süper. Müthiş bir durum. 5 dakikalık test. Batarya yok. 18.2 volta düştü sistem. Tabi bu şebekede de voltaj düşüşü olabileceği ihtimalini değiştirmiyor. Yani adaptörümüz voltajı düşürdü. Bunu anlamanın bir yolu hemen testi stop'a basarak durdurup değere bakmak. Test şu anda durdu. Sistem soğuyabilecek mi? Evet, işlemci kullanımı küçük bir miktar düşse de uzak masaüstü bağlantısı için işlemci tekrar kullanılıyor. Gördüğünüz gibi %100. Ve uzak masaüstü bağlantılarını da tamamen kapattığımızda sistem tekrar soğumaya başladı ve 72 dereceden aşağı değerlere iniyor. Herhangi bir throttling hız düşürme yapmadı. Bu bizim için güzel bir sonuç. Ayrıca buradan rapor sihirbazıyla hangi işlemcilerin önüne geçtiğimizi de görebiliriz. 915 GM mobil yonga seti ve 64 bit bellek modu. Anakart üzerinde görebileceğiniz gibi burası 3200'den 4200'e çıktı. Çünkü efektif sabit 533. Burayı ise arttıramıyoruz. Dual channel olsa burayı da arttırıp buna yaklaştırdığımızda sistem tam performansa geçebilirdi ama onu bu modelde kısıtlamışlar. Evet, böylece güzel bir overclock denemesi yapmış olduk. Gelecek sefer BIOS modlamalarını 775 anakartlar üzerinde Türkçe dil konusunda gerçekleştirmeye çalışacağız. Meraklıları için de böyle bir gibi gibi benchmark'ı sağladım. Bellek okuma yazma testleri ekranda gördüğünüz şekilde. Önceki işlemciyle pek kıyaslayabilme şansım sanırım olmadı. Queen testinde Opteron'u geçebildik.
Dual DDR olmasına rağmen geçti. AMD Intel mimari farkı. Pentium 4 Extreme Edition'ı da geçti. Bu biraz ilgi çekici. Dual DDR 400 olmasına rağmen. Başka bir teste geçelim. PhotoWorks. PhotoWorks'te de Sempron'u geçmişiz. Celeron D'yi geçmişiz. Zlib henüz test edilmedi. Burada da frekansa yaraşır bir aralık kazandık. 2000 ile 2800 arasında yerimiz gayet mantıklı. Evet, kabaca testler böyle. Cinebench yapamıyorum. Uğraşmayacağım. Vakit daraldı. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki çalışmalarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Windows 7 üzerinde BIOS yükleyici 341 SER driver'ını kurmakta sorun yaşıyorum. Bir türlü bu programmer'ı çalıştıramadım. Eğer fikri olanlar varsa burada aygıt durumu bağlantı yok ibaresini görmektesiniz. Bunu bağlayabilirsem diğer masa üstünde BIOS çalışmalarını daha kolay yapabileceğim. Şu anda bunu henüz sağlayamadım. Durum bilgisi de vermiş olduk. Şimdilik bu kadar.